Mart geldi, dert geldi. Efendim, bugün 11 Mart 2022 günlerden cuma. Kağızman'da lapa lapa yağan kar sakinliğe büründü şu anda. Bugün koca karı soğuklarının başlangıcı. Bununla ilgili de bir bilgi verelim. Şu anda Feyzullah Bey Camisi'nin önündeyim. Kağızman İstiklal alanını çekmekteyiz şu anda. Narin Kale Caddesi'ndeyiz. Şimdi koca karı soğukları dedik. Arapçada soğuk anlamına gelen berd ile yaşlı ihtiyar kadın anlamındaki acuz kelimelerden meydana gelen bir terkiptir. Yaşlı kadın soğuğu demektir bu. Rumi takvimine göre genellikle 26 Şubat 4 Mart arası, miladi takvime göre ise 11-17 Mart arasındaki günler koca karı soğuğu olarak bilinmektedir. Bir rivayete göre Ad kavmini helak eden bir rüzgar çıkmış. Arap folklorunda buna Eyyamül Acuz, yaşlı kadın günleri denilmektedir. Bu 7 günün adları şöyledir. Sıralayalım şimdi bunları. Sın, Sinnebr, Vebr, El Amir, El Mültemir, El Mualil, Müftil Cemr olarak geçiyor tarihimizde. Arap kaynaklarına göre kahin olan yaşlı bir kadın varmış. Mevsimin sonlarında ortaya çıkar, bu soğukları önceden haber verirmiş.
Buna nispeten buna Berdelacız adı verilmiş. Bir başka rivayete göre ise 8 oğlu olan yaşlı dul bir kadın oğullarından kendisini evlendirmelerini istemiş. Onlar da 8 gece dışarıda kalmaya dayanabilirsen seni eveririz demişler. Kadın 7. gece ölünce bu soğuklar ona nispeten Koca Karı soğuğu adını almıştır. Yine vaktiyle bir koca karının 7 geçisi varmış. Her birinin bu günlerde soğuktan ölmesi ile bu 7 gün koca karı soğuğu olarak adlandırılmış. Efsaneye göre de Kağızman'da anlattılar. Efsaneye göre de geçimini yetiştirdiği koyunlarla sağlayan yaşlı bir kadın sert geçen kış sonrası ilkbahar geldi diye sevinerek doğa anaya sataşmış. Ne demiş? Demiş ki Mart götüne parmağım oynasın oğlaklarım. Tabiat ana öyle sinirlenmiş, öyle sinirlenmiş ki havayı birden soğutmuş, fırtına yağmur derken koca karı hayvanlarını ısıtmak için kazma kürek kalmamış yakmış. Ama yine de donmaktan kurtaramamış. O yüzden Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır demişler. Yine Mart'la ilgili Mart'ta merek, Abril'de tederek, Mayıs'ta birkaç yorum ot gerek demişler. Abril'de Nisan ayıdır. Mart ekini, mert ekini demişler. Mart geldi, dert geldi demişler. Mart'la ilgili birçok atasözümüz mevcuttur. Belediyede karı çürümeye başladı. Kar da şu anda hemen hemen kesildi ama ben yetişemedim çekim yapmaya. Lapa lapa yağıyordu kar çünkü.
Merkez Feyzullah Bey Camii, yapılış tarihi 1852. Daha önceden Süleyman Han Camisi olarak geçiyor bu caminin adı. 1664 tarihinde depremde yıkıldıktan sonra böyle harap olarak kalıyor ama Feyzullah Bey onarıp kendi adını veriyor. Ona da Allah rahmetler eylesin. Köse dayı, Uğur be.
Sağ ol.
Nasılsın?
Seni gören de zannedin ben yine askerde gelmiş gibi oldum yahu.
18 yaşındasın maşallah.
Ya daha ne var? Allah yüz bin defa şükür. Bu yaşta benim emsala hep burada şu gerek şimdi. 30-40 sene olsa yer altında. 93'e 95'e gidiyor. Allah nerede?
Allah sağlıklı ömür versin.
Allah el ayağa düşürmesin.
Amin.